Anne.
Hı.
Vallahi sen diyorsun he.
Evet.
Bak.
Dur bir dakika dur.
Nereye bakıyorsun?
O bir şüphelendi.
Kim şüphelendi?
Ama sen beni öyle çekiyorsun, olmadı ki şimdi öyle.
Ben de diyorum ki.
Hiç yardım da etmiyorsun Kürşat.
Ben anne bak gizli şifre bu arada. Ben bazı gizli şifreler var.
Sen boya, bunları da boyamışsın hep.
Ne bileyim. Bir şey mi oldu, ne oldu?
Kesin bir şey olmuştur. Kesin. Sen hiçbir şey yapmamışsın. Kesin bir şey olmuştur.
Yok kesin değildir. Hı, hı. Sıfır.
Dahasını oynarız. Ya aşkım hadi kalk ya.
Ne?
Kalk bakalım gel. Dur.
Tek üç tane kaldı. Hoppala. Anne bak doğru çeken yarış yapar.
Hadi bakalım. İyi olan kazansın.
Yanlış çeken tokat atar.
Hayır, tokat yok.
Bak.
Önce ben başlıyorum Kürşat. Yeah.
Ben
Kürşat video mu alıyorsun?
E, videoya çekiyorum.
ben
Ay, emin misin Kürşat? Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
<laughs> Dur yavaş oynatma.
Vallahi
Gel.
vallahi ayağımı göster. Yok ya.
Oğlum öyle olur mu? Ortalardan çekmen lazım.
<laughs>
Öyle düşürürsen kaybedersin.
Ben ne yapayım?
Ha.
Ne ben
Şşş, sallama.
sallamıyorum.
Böyle oyun oynayacaksak oynamaya, oynamayalım Kürşat. Çünkü sen cıvıtıyorsun.
He he. Ben çekeyim.
Şşt.
<laughs>
Bakayım neyi çekiyorsun?
Bir şey çekiyorum işte.
Devireceksin. Devireceksin.
Sanalım ki ha ha ha.
Aa, helal.
Bak görüyor musun? Boşluklar var.
Ay devirecek.
İnşallah.
Öyle şeyler yok diyorum bak.
Bir tane daha yapayım mı? Gördün mü nasıl kaybettin ama? He, nasıl kaybettin? Gördün mü? Bir de tokat yedin. <laughs>
Evet tam benlik değil ki.
Anne tokat yedin değil mi?
Böyle yüz gibi küfür
Bir daha tokat yemeğini istiyor musun?
Nizamdaki
Yoksa kazanırsan yarış mı yapacağım ben de?
Artık olan bize hayranı.
Kazan, kazananlar elli kere yapar.
Diyelim. Sen de.
Sen de böyle böyle.
Bu ne?
Annem yanlış yapıyor.
Ya olmaz ki bu ya. Bu olmaz, vallahi olmaz. Pardon, bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Ya tatlımın içinden kıl çıktı. Efendim çok özür dilerim. Hemen telafi edeceğim. Ya neyi telafi edeceksiniz? Dünya kadar para alıyorsunuz. Sizi şikayet edeceğim.
Bilmiyor ki.
Çok haklısınız. Çok özür dilerim. Siz almayalım.
Vallahi yani.
Verelim, kullanabileceğiniz yemek kartı verelim. Dilediğinizde gelin misafir.
Willy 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 willy.
Sizden çıktı demeyecek misiniz bana? Müşteri her zaman haklıdır.
Müşterim. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Ah, sallandı.
Kavga etmek istiyorsunuz değil mi? Ay evet vallahi bir iki daha Sen bana baksana.
Yardım edeyim mi?
Yemeği bedavaya mı getirmeye çalışıyorsun sen? Nereden bileyim o kılı senin koymadığını? Ne koyacağım be? Manyak mıyım ben ya?
Nene mimi mama.
Anlatacağım normale benzemiyorsun. Asabımı bozma benim. Bozarsam ne olacak?
Anne de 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 de.
Gel yok, gel sıkıyorsa gel. Her yerde kamera var. Mahkemelerde süründürürüm seni.
Ben
O zaman şey, mahkeme kartı iyiymiş. Tabii canım.
benim yapımı iyiydi.
Nasıl? Yemekten memnun kaldınız mı? Ay vallahi hem de nasıl. Artık her zaman buradayım. İçimin yağları eridi, çok rahatladım. Her zaman bekleriz efendim.
Hı.
İyi günler. İyi günler.
Ben böyle yapmayacağım.
Nasıl bağladın kendini ya?
Topla.
Eee Zülker. Bundan düşen hep kandan düşen anlarmış.
Topla. Ben böyle yapacağım.
Bolca başladı. Sonuna kadar.
<laughs> Yanlış, yanlış oldu, yanlış, yanlış. Benim değildi de ben kalkacağım diye.
Ya benim ders saatime çok az kaldı. Çıkmam lazım. Hadi yavrum sen geç o zaman. Ben biraz daha buradayım. Ve kalırız biz değil mi? Daha bekleriz. Tabii teyzeciğim, işim de yok benim. Tamam. İyi, tamam ben çıkıyorum. Bir şey olursa haberleşiriz. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi dikkat edin. Görüşürüz. İyi günler.
Kuzum bu çok uyudu. Evet. Mama saati neden oluyor? Gece kuşu bu. Gece hep uyanık, gündüz hep uyuyor.
Anne gizli şifrenin yerini söyleyeyim mi?
Bizim evde de hiç öyle şeyler yapmıyordu Allah Allah.
Anne Allah bunu, bunu da kullan.
Ama şimdi yer değiştirdi ya.
Anne sen ne yapıyorsun? Onu merak ediyorum.
Yeni doğan çocuk baktı.
Anne gizli şifre. Gizli şifreyi ben galiba buldum. Anne söyleyeyim mi? Söylüyorum. Bak gizli şifre.
Bak ben ne yapıyorum bak.
Bak bak gizli şifre. Anne.
Hı.
Bak gizli şifre. Şurada <clears throat> şey var ya. Neydi o? Satranç. Böyle satranç gibi bir şey var ya, o gizli şifre.
Hı.
Hı.
Metehan'cığım
Hadi be. Ben...
Ya bırak Allah'ını seversen.
<laughs>
Bırak ya. İkidir düşürüyorsun ya. İkidir.
Gördün mü?
Olur mu hiç? Sen
Vay.